Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oralet deniyorum. O zaman başlayalım. Şimdi öncelikle şöyle gösterelim. Rengi çok tatlı arkadaşlar. Ee, o zaman <laughs> deneyelim. Hmm, çok güzel.
Höpürdetmeden. Yapma.
Böyle kivili arkadaşlar. Biz kivili aldık. Ama karadutlu, portakallı, limonlu da vardı.
Mina ilk defa tadıyor. Çünkü ben pek tavsiye etmiyorum. Gıda boyası falan var içe- içerisinde.
Kerem nasıl ablacığım?
Hiç almamıştım.
Ben çek ben çekirdek yiyorum vallahi.
İlk defa deniyor.
Nasıl ablacığım şeyi tadı?
Bence, bence kötü.
Bence çok güzel arkadaşlar. Hmm, bir tek içinde gıda boyası olduğu için zararlı.
Oha.
Bu soğuk yapılıyor mu?
Hı?
Bir tane bir kızda görmüştüm hani böyle eskiden ikinci sınıfa gidiyordum da kız böyle oralet alıyordu, okula götürüyordu, hani içiyordu böyle. Onda kiviliydi. Güzelmiş.
Anne nerede benim kaşığım?
Ama kardeşim sevmedi. Olabilir. Herkesin damak tadı farklı.
Anne benim kaşığım nerede? Heh. Anne benim kaşığım nerede?
Aa, diye dilim çok azıcık renklense de
Anne dilimi bakayım. Olmamış.
yarın okul var. Saat biraz geç oldu. Uyku saatimi biraz e, açtım. Çok güzel. Arkadaşlar ben okula, okullarım açıldı. Sizler kaçıncı sınıf oldunuz? Ben dördüncü sınıf oldum.
Ha, tamam bay bay.
Aşırı zor ama sınavlar kaldırılmış. Bir tek değerlendirme falan tarzı sorular soracak öğretmen. Renk çok hoşuma gitti. Çok tatlı. <laughs> Ben böyle normal bir renk olacağını düşünmüştüm. Ama böyle arkadaşlar. Çok güzel.
Ben tabii çekirdekli yiyorum.
Kardeşim içine böyle kabak çekirdekleri kattı. Şöyle.
Çünkü sevmediğim. Tamam. Tamam mı?
Hı hı.
Bence soyulmuşları bana göre değil yani. Siz seviyor da olabilirsiniz. Ben şöyle. Ben pek sevmedim, daha yemeyeceğim. Ondan.
Bir tık tuzlanmam gerekiyor.
Bir de biz ne macunu, nesri macunu mu?
Mesir macunu.
Mesri macunu aldık arkadaşlar. İçinde böyle çok faydalı otlar var, bitkiler var. Aşırı güzel tadı. Tavsiye ediyorum.
İçinde kırk çeşit baharat olan
Bir e, gelecek macun.
yiyecek. Macun yani.
Çok faydalı arkadaşlar, tavsiye ediyorum. Mesela böyle grip oldunuz, böyle canınız çok tatlı böyle bir şey çekiyor.
Bana bak. Bana bak.
Gidip nesri, nesri macunu alabilirsiniz.
Mesir.
Mesir macunu alabilirsiniz.
Bana bak. Bana bak.
Hı hı.
Bence bugün ürünler çok güzel ürünler aslında. Fena değil.
Hmm.
Zor ürünler. Birlikte kullanması zor ürünler.
Kivi tadı o kadar bastırmıyor.
Ama ben güzel bir şekilde güzel bir tabak yapacağıma inanıyorum.
Ama çok tatlı bir tat var.
Sadece buna odak- odaklıyım. Şu anda tabağın üstünde çalışıyorum. Bugün artık ilk turda bitirelim diyorum. İkinci turun hiç e, stresine kalmak istemiyorum.
Çok güzel.
Bunun için de elimden geleni yapacağım.
Bana bak, çok geldi bana.
Kerem bir tane bile içmedi. Bir tane bir yudum içti. Ondan sonra daha içmedi.
Çünkü sevmedim.
Ben aşırı bayıldım arkadaşlar. Artık bunu günde bir, günde bir kere yaparım.
Yapalım ama ben böyle yiyeceğim.
Arkadaşımla görmüştük. Oraleti dondurmuşlardı, pipetlere koymuşlardı. Böyle de yapılabiliyor.
Bacağını çeksene yine.
Böyle alıyorlar, pipeti
Yine çekim yaparken.
Çekemem.
ısırıyorlar, çekiyorlar, oralet içlerine geliyor.
Şuradan fazla çek.
Ee, dilim gıda boyası olmuş ya.
Bakın.
Çıkan ürünleri çok beğendim. Güzel bir yemek yapacağımı
Çok iyi.
Çok iyi.
düşünüyorum ama artık potalarım da zor. Yıprata yıprata, süründüre süründüre devam ediyoruz. Bakalım nereye kadar gidecek böyle.
Güzelmiş. Yani e, eğer sizler de denediyseniz yorumlara yazın arkadaşlar.
Hiç heyecanlı değilim bugün. Aksine çok rahatım. Rahat olduğumda da çok güzel yemekler çıkarıyorum. Bütün bu kullandıklarımı rahat olduğum günlerde almıştım.
Yorumları bekliyorum.
İnşallah bugün de ilk turdan yukarıya çıkmak istiyorum.
Beni potaya göndermediler. Annem beni potaya. Ee, isteseydim olmazdım ama bugün bu hafta bana potaya gitmemesi lazım.
Derin yeşil olmuş.
Ee, ürünler çok güzel ürünler. Pita cevizi yağ oranı diğer normal cevize göre çok daha az e, bir ceviz.
Neyse arkadaşlar ben bitirdim.
Bu yüzden bunun pişmiş haliyle pişmemiş hali arasında fark var.
Ben. Kanalıma, videoma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Dengeli bir şekilde kullanırsam, dengeli bir şekilde pişirirsem inşallah bugün birinci olarak.
Desteklerinizi bekliyoruz.